Kardeşlerim, üçüncü misafirimiz selef imamlarından biri, öncülerimizden biri Sabit el-Bunani. Sabit İbni Eslem el-Bunani, Kureyş kabilesinden biri değerli kardeşlerim. Hazreti Muaviye döneminde doğmuş diyorlar. Tabi Hazreti Muaviye dönemi yirmi yıldır. Kendileri kendileri hicretin yüz yirmi üçüncü senesinde vefat ettiğini söylüyorlar. Bazıları yüz yirmi yedi demişler. Allahu alem, o fazla önemli değil. Sabitül Bunani değerli kardeşlerim diyor ki bu hadis ilminin ekollarından biridir. Resulullah'ın sünnetini koruyanlardan biridir. Kabettu nefsi alel kıyami işrine sene. Gece namazına kalkmak için, gece ibadet yapmak için ben nefsimle yirmi yıl cihat yaptım. Nefsiyle meşgul. Nefsini eğitiyor, başkalarını bırakmış. İnsanların çoğu zamanımızda başkaları aleyhinde konuşuyorlar. Niye şu siyasetçi şunu söyledi? Niye şu belediye bunu yaptı? Niye şu valiler şunu yapmadılar? Niye askerler bunu yapmadı? Hep başkaları aleyhinde konuşuyorlar. Niye şu zenginler mallarını vermiyorlar? Niye şunlar oruç tutmuyorlar? Olmaz. Önce kendinden başlayacaksın. Kendinden, buradan başlayacaksın. Değerli kardeşim. Sabitül Bunani bizim için büyük bir örnektir. Sahabe öğrencisi. Enes İbni Malik'in kırk yıllık öğrencisi. kırk yıl. Bir iki yıl, bir iki celse yanında oturmadı. Bazıları vardı, bir iki ders dinledi mi biz filancanın öğrencisiyiz, meşrebinden geldik diyorlar. Öyle mi? Değerli kardeşlerim, Sabitül Bunani diyor ki Kabettu nefsi alel kıyami işrine sene. İşrine sene. yirmi yıl nefsimle mücadele ettim. Ve telezzeztu bihi işrine seneten. İşte burası. Neticeye bakın. Sonra diyor yirmi yıl diyor gece namazının zevkini aldım. Lezzetini aldım diyor. yirmi yıl. Adam birinci gün gece namazına kalkıyor, yoruluyor. İkinci gün diyor ki ya ne oldu? Bırakıyor. Öyle değil. Mücadele et. Mücadele et. Bir gün, bir hafta, bir ay yetmiyor. Bir yıl, iki yıl yetmiyor değerli kardeşlerim. Bakınız İmam Sabit el-Bunani kendileri yirmi yıl nefsiyle cihat yaptığını, sonra yirmi yıl bu cihadın bereketini, faydasını, hayrını, mutluluğunu görmüş. Cenneti kalbine taşımış, kalbine.
Yakaladığı mutluluğu krallar yakalamadılar değerli kardeşlerim. İbadetlerle yakaladığı mutluluğu zenginler sofralarda yakalamadılar değerli kardeşlerim. Bu alimler gece namazı kılarken yakaladıkları mutluluğu plajdakiler bu mutluluğu denizle yakalayamazlar. Değerli kardeşlerim. Bu bir futbol maçı seyretmek gibi değil. Top peşinde koşmak gibi değil. Sahnede müzik söylemek gibi değil değerli kardeşlerim. Bir filmde oynamak gibi değil. Bu bir gerçek, bir gerçek bir hayattan bahsediyoruz. Yaşanmış şahsiyetlerden bahsediyoruz değerli kardeşlerim. Filmlerde rol gibi oynuyorlar. Rol için. İnanmadığı şeyleri oynuyor maalesef. Ve toplumun örnek şahsiyetleri oluyor. Sahnelerde müzik söylüyor. Ya müziğin ne değeri var? Kalbi nefret dolu, kin dolu, haset dolu. Bir, bir iki üç cümleyi bir araya getiriyor. Ya sesi güzeldir. Bir şekilde binlerce insanları peşine düşürüyor. Ya futbol peşinde koşanlara gelin alimlerimizi tanıyalım. Bu örnek şahsiyetleri bilelim ve onların hayatlarında ibretler vardır bizim için. Biz hayatımızı onların hayatına kıyaslayalım değerli kardeşlerim. Elbette biz peygamberleri örnek alıyoruz. Zaten en büyük örnek peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunlar peygamberi en güzel şekilde örnek aldıkları için örnek alıyoruz değerli kardeşlerim. Kur'an'a ve sünnete bağlılıkları mütevatirdir. Milyonlarca şahitleri var. Ümmet bunlara şahittir değerli kardeşlerim. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, Kâne yekra'ul Kur'âne külle yevmin ve leyle. yirmi dört saat içerisinde Sabitül Bünani bir hatim indiriyordu. Olur mu? Elbette olur. Deneyenler vardı. sekiz saatte Kur'an'ı okumuşlar. Değerli kardeşlerim. Hafızlara sorun. Sen Kur'an'ı kemküm yetete'te okuyorsun. Sonra diyorsun bu olur mu? Bir hafızlara sor. Bu Allah'ın bereketi, yardımı görürsün. İmam Şafii rahimahullah Ramazan-ı Şerif'te yirmi dört saat içerisinde iki hatim indiriyordu.
İmam Osman da öyle. Değerli kardeşlerim, bunlar hayal değil dedik. Bunlar yaşanmış şahsiyetler. Gerçek hayat burada değerli kardeşlerim. Ve yasumu dehr. Zamanın tümü oruçluydu. Sadece beş gün oruç tutmak haramdır. Bu alimler bunu bilirler. Bayram günleri, iki bayram günü, üç günde eyyam-ı teşrik oruç tutmak haramdır değerli kardeşlerim. Beş gün oruç tutmak haramdır. İki bayram günü, yani amiyane tabirle bizim Ramazan bayramı, bayram günü oruç tutulmaz. Bir de kurban bayramı da dört gün kaç yapıyor? Beş yapıyor. Değerli kardeşlerim. Sahibe Enes'e İbn Malik'in arba'ine sene. Enes İbn Malik Resulullah'ın hizmetçisiyle müşerref olmuş, hizmetini yapmış, ondan ilim almış. kırk yıl. Onun için o da Hammad İbn Ebi Seleme'yi yetiştirmiş. Hammad İbn Ebi Seleme. Hadislerde Hammad an Sabit'in an Enes'in en sağlam hadistir. En sağlam senetlerle bize ulaşıyor. Değerli kardeşlerim, İmam Zehebi rahimehullahu subhanahu ve teala şöyle diyor. El-İmam, el-Kudve, örnek alınacak bir şahsiyet. Kudvedir, örnek. Şeyhül İslam. Şeyhül İslam birçok alim için söylenmiş. Bunun için de Şeyhül İslam. Bekir El-Müzeni onun zamanında diyor ki men arada en yanzura ila a'bedi ehli zamanihi felyanzur ila Sabit. Yeryüzünde abidleri görmek isteyen en büyük abidi, a'bed deyince en büyük abid, ibadette zirveye çıkmış birini görmek istiyorsan Sabitül Bunani, Sabitül Bunani'ye baksın demiş. Subhanallah. Subhanallah. Kale Hammad İbn Seleme, Hammad İbn Seleme onun yegane öğrencisi. Hammad İbn Seleme ile ilgili kısa bir an anlatayım değerli kardeşlerim. Kendileri Sibeveyhi Arapça dilinde ekol. Hani fıkhın ekolları olduğu gibi Arapça dil edebiyatında ekolları vardır. İmam Sibeveyhi bu ekolun başında duruyor. Kendileri Hammad İbn Seleme dersinde hadis okurken hadisi yanlış okudu. Yanlış okurken dedi ki ya buney akim lisaneke thumme tulubil hadis.
Arapça dili öğren, sonra hadis ilmini oku. Sibeveyhi, o yüce ruh sahibi, dedi ki vallahi bu ilmi öyle bir tahsil edeceğim ki kimse bana hata yaptın demeyecek. Ve Arapların kabilelerine, çöllere, alimlere gitti. El Kitap adında yazdığı, Arapça dil edebiyatı ile ilgili, nahu sarfla ilgili yazdığı El Kitap. Ebu Hanife fıkhın ekoluysa, İmam Şafii fıkhın ekoluysa, Sibeveyhi de nahu ilminin ekoludur. Hammad İbn-i Seleme'nin öğrencisiydi. Nasihatına bakın. Bir alimin ağzından çıkan bir söz. Bereketine bakın. Bugün binlerce insanlara nasihat ediyoruz. Karşılığı yok. Bizde sorun var demek. Kur'an oku okumuyor. Namaz kıl diyoruz, namazını kılmıyor. Orucunu tut. Demek ki bizde bir sorun var, bizde. Bir ihlasımızı gözden geçirelim. Kalpten gelen kalbe ulaşır diyorlar. Bundan dolayı ihlasla söylenen bir söz mutlaka karşılığı vardır. Bakınız Hammad İbn Seleme nasıl bir nasihatta bulundu. Akim lisaneke thumme tlubil hadis. Arapça dil edebiyatı iyi bilmeden hadis ilmi okunmaz. kırk yaşına gelmeden birçok bölgede hadis rivayeti yapılmazdı. Önce akide, önce fıkıh, önce amel, sonra hadis ilmini okursun diyorlardı değerli kardeşlerim. Diyor ki Hammad İbn Seleme diyor ki Kara Sabitun, şu yani Kehf suresinden şu ayeti kerimeyi okumuş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ekeferte billezî halakake min turabin thumme min nutfetin thumme sevvâke racula yentehibu ve yureddiduha. Ağlıyordu ve bunu tekrar tekrar okuyordu değerli kardeşlerim. Etkilenmiş. Can alıcı ayetler vardır. Can alıcı ayetler. Bir anda insan kendini kaybeder değerli kardeşler. Bir anda. Bakınız. Ekefarte billezî halakake min turabin. İki, iki insan vardı. İki zengin. Biri mallarını paylaştılar. Biri malının tümünü infak etti Allah yolunda. Diğeri sermayeye sermaye kattı. Zengin oldu, holding oldu değerli kardeşlerim. Bu zenginliğin getirdiği vebal, dünyevileşme, malı toplama Allah'ı inkar etti. Daha önce Müslümandı. Allah'ı inkar etti, ahireti inkar etti değerli kardeşlerim.
Birçok genç var. otuz yaşlarında iyi müminler. Cihad ruhuyla yaşıyorlardı. İş sahibi oldular. İşverenler oldular. Zengin oldular, dünyevileştiler. Birçoğu namazı terk etti değerli kardeşlerim. İslam camiayı, Müslüman kardeşlerini unuttu. Daha önce kahve köşelerinde, daha önce evlerde, ders rahlerinde oturduğu insanlarla oturmaz hale geldi. Uzak durdu değerli kardeşlerim. Malın insana yaptığı etkiyi hepimiz görüyoruz. İnnel insane leyatgâ en ra'âhu istaghnâ. Kendini zengin, ihtiyaç sahibi görmedi mi ne olur? Maalesef ve maalesef tuğyana ya kibre düşer ya da kibirli olur ya da haksızlığa başvurur değerli kardeşlerim. Neazallah, bu adam öyleydi. Mal peşine düştü. Sermaye, sermayeye sermaye kattı. Daha fazla zengin olalım. Allah'ı inkar etti. Ve onun eski ortağı o fakir fukara, abid, zahid, mümin ona nasihat etmeye gitti değerli kardeşlerim. Kur'an ondan bahsediyor. Ve ona dedi ki اَكَفَرْتَ بِالَّذ۪ي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ. Nereye? Seni topraktan yaratan Allah'ı inkar ettin. ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ. Önce babanız topraktan yaratıldı. Sonra siz bir nutfe, bir damla sudan yaratıldın. Hepimiz bir damla sudan yaratılmadık mı değerli kardeşlerim? Kibirlenmenin ne alakası var? Yaratılış gerçeğine dönsek, biz nasıl yaratıldık? Bir damla su, anne rahminde dokuz ay bekliyorsun. Sonra çocuk dünyaya geliyorsun, bir şey bilmiyorsun. Sonra beçare, zayıf ve bu hayatın zorluklarıyla karşı karşıya kalıyorsun. Yetmiyor, akıllı oluyorsun, zengin oluyorsun, Allah yoktur diyorsun. Subhanallah, Subhanallah. Sümme sevvâke racula. Sonra Allah seni dümdüz bir erkek yarattı. Yakışıklı, konuşan, gören, işiten, yürüyen bir insan, bir erkek yarattı. Bu Allah'ın nimetlerini nasıl unutuyorsun? Diyor ki bu ayeti kerime Sabitül Bunani'yi yeterince etkilemiş, ağlayarak okuyormuş ve geçemiyor değerli kardeşlerim. Okuya okuya geçemiyor ayeti kerimeyi.
Hazreti Ayşe annemiz de öyle değerli kardeşlerim. Şu ayeti kerimeyi İnna kunna ned'uhu min qablu innehu huvel barrur rahim. Bu ayeti kerimeyi bir gece tekrar etmiş namazda. Kıyamda sürekli tekrar etmiş Ayşe annemiz. Ve buna benzer birçok alim, sahabe, insan var. Resulullah Kur'an-ı Kerim'i okurken ağlardı. Hristiyan din adamları Kur'an'ı dinlerken ağlıyorlardı. Biz onlar gibi bile olamadık. Kur'an öyle diyor. Allah'ın kelamıdır diyorlar. Haktır. Allah'tan geldi. Ve secdeye kapıyorlar. Ağlıyorlar diyor. Değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim. Bizler bugün Sabitül Bunani hayatında çok fazla ibretler olduğunu, örnek alacağımız şahsiyetlerin başında olduğunu değerli kardeşlerim bilelim.
يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام. يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني. يا إلهي أنت ربي ذو.